Bir şey bulabildin mi Mahmut?
Ayıpsın Mehmet'im. Barış'a ait bir adres buldu bizim çocuklar. Şimdi sana yolluyorum. Yarım saate orada buluşalım.
Ha, ben yalnız gideceğim.
Emin misin kardeşim?
Eminim, eminim sağ ol.
Aslı, seninle gelmemi ister misin?
Yok abla ya, işinden ettim seni de zaten.
Saçmalama ya. Sen benim kardeşimsin. Tabii ki yanında olacağım.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Bak herhangi bir konuda gerilsen bile beni arıyorsun, tamam mı?
Hadi git sen.
Tamam, görüşürüz.
Sana her şeyi anlatacağım. Daha fazla sessiz kalamıyorum. Evdeyim, istediğin zaman gel kızım. Derya Gölcük.
Ziya, ne zaman geldin? Bir şey mi oldu? Niye öyle bakıyorsun bana?
Seni tanıyamamışım ben Seher. Geçmişte yaptığın hataya bir daha düşmezsin sandım ama yanılmışım. Her şeye, herkese rağmen hep yanında kaldım. Ama başaramadım. Sana inanmakla en büyük hatayı yaptım.
Ne demek istiyorsun sen?
Buyurun memur bey.
Nevzat Karadelan evde mi?
Ben anlamadım. Ne yapmışım sana?
Ben böyle olsun istemezdim. Böyle olmaması için ne gerekiyorsa yaptım. Başaramadım. Bitti Seher.
E, ne bitti?
En kısa sürede boşanacağız. Bu mektup her şeyi başlattığı gibi bitirdi de. Seni, beni, bizi, gençlik hayallerimizi, birlikte geçebilecek bir ömrü. Ama ben sana aşık oldum Alanur. Hayatımda hiç unutamadığım, üstesinden gelemediğim bir aşk. Ben ömrüm boyunca bir tek sana vuruldum. Yok saymaya çalıştım, inkar etmeye çalıştım ama yapamadım, yapamıyorum. Ama bizim aşkımız otuz sene önce bize aitken artık değil. Şimdi attığımız her adım, her mutlu anımız başkalarını da etkiliyor. Bunu kimseye yapamam. Kimsenin hayatıyla oynamaya hakkım yok. Özellikle de seninkiyle. Seni üzmektense bir daha karşına çıkmamayı yeğlerim. Bu yüzden ailemin yanında çocuklarımla kalmaya karar verdim. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Ben aşkı ilk seninle tattım. O sayfayı da seninle kapattım. Alanur, ömrüm yettiğince son nefesimi verene kadar sana aşık olacağım. Ama yanında olmayacağım. Lütfen beni affet. Hoşça kal.
Sinem.
Sinem! Buyurun Alanur. Ne zaman geldi bu mektup? Şu mektup diyorum, ne zaman geldi? Kim getirdi?
Ee, sergicisi temizlik yaparken bulmuş arkadaşlar.
Tamam, çık.